Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi üç T Y T'de çıkmış kombinasyon konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir kursta her birinin ders zamanları birbirinden farklı olan yedi dersin bir haftalık ders süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu kursa kaydolan Aslı birbirinden farklı dört ders alarak haftalık ders süresinin toplam on yedi saat olmasını istemektedir. Buna göre Aslı alabileceği dersleri kaç farklı şekilde seçebilir demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, seçme durumlarında kombinasyon uyguluyorduk. Peki Aslı ne seçecek? dört tane ders seçecek. Elimizdeki dersler neler? Bakın beş saatlik kaç dersimiz var? bir, iki, üç, dört. Şu şekilde gösterelim. dört tane beşi yan yana yazalım. dört saatlik ders kaç tane? bir, iki tane de dördümüz varmış. Bunu da şu şekilde gösterelim. Ve son olarak da bir tane üç saatlik dersimiz varmış. Üçümüzü de yazalım. Şimdi biz dersleri öyle bir seçeceğiz ki dört tane dersin toplamı on yedi saat olacak. Bu nasıl olabilir arkadaşlar? iki tane beşimizi seçersek on saat olur. Bir tane dördümüzü seçersek on dört olur. Son olarak da üç saatlik dersimizi seçersek on yedi saate ulaşabiliriz. Başka bir durum var mı derseniz on yedi saate veren başka bir durum yok dikkat ettiyseniz. O halde biz dört tane beş saatlik dersten ikisini seçeceğiz deyip dört tane dersten ikisini seçimini dördün ikili kombinasyon şeklinde yazacağımızı biliyoruz. Çarpı dedik. Daha sonra iki tane dört saatlik dersten birini seçeceğiz deyip ikinin birlisi diyoruz. Çarpı bir dersten birini seçeceğiz deyip yazmasak da olurdu ama yine de göstermek için yazıyorum. birin birlisi diyoruz. İşlemimizi yapacak olursak dördün ikili kombinasyonu nasıl yapacağız? dörtten itibaren iki tane sayı yazacağız dedik. Alttaki ikiyi de bire kadar götüreceğiz dedik. Çarpı ikinin birlisi kendisidir dedik. birin birlisi de zaten yine birdir diyebiliriz. dört kere üç on ikidir. ikiye bölersek altıdır dedik. Çarpı iki çarpı birden cevabımızı on iki bulabiliriz arkadaşlar.